Evet dostlarım, video geçmeden önce size bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum. Kanalın ismi Quartz. Quartz kanalına gelip abone olup buradan zil butonuna basıp e, bildirimleri açıp tümü deyip arkadaşlar e, Quartz adlı arkadaşımızla beraber biz bir video çektik. Bu videoya gidip de e, like atıp arkadaşlar buradan bir like atıp ayrıca güzel de bir yorum yaparsanız beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Sen dostum bu bilgisayar Minecraft'ta Skywars Skywars'ın yepyeni bölümüne karşınızda arkadaşlar, hepinize yepyeni videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar en iyi F P S Boost Texture Pack klasörünü göstereceğim ben sizlere. Ee, bu Texture Pack klasörünü arkadaşlar şu şekilde göstereyim. on tane farklı Texture Pack var. Ee, pek fazla göremediniz. Ee, kusura bakmayın, birazdan tekrardan göstereceğim. Ee, bu Texture Pack klasörünün içinde on tane farklı ayrı Texture Pack var arkadaşlar. Ee, sizler özel hazırladım yani. Bu klasörü sizlere özel hazırladım. Ve on farklı Texture Pack var yani. Yani illa bu on tanesinden bir tanesi bile olsa illa biri e, sizin F P S'inizi boostlayacaktır yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şunları niye atamıyorum bilmiyorum. Neyse on tanesinden biri şöyle şu arkadaşlar keselim. Kardeşim sen bana gelmekle çok büyük bir hata yaptın, öldün zaten. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu on tane texture pack'ten şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi on tane farklı texture pack var. E, tabi bunların on tanesi de şu an oynayamam maalesef çünkü video çok uzun olur. E, bu yüzden yani açıklama kısmına texture pack'lerin linkini koyacağım. Yani klasörün linkini koyacağım arkadaşlar. E, oradan klasörü indirebilirsiniz. Yani hepsi e, F P S boost texture pack arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Özel olarak sizler için hazırladım yani texture pack'leri. Bu arada bu arkadaşlar clean up attık, kestik, kusura bakmasın. E, şöyle koruma iki, koruma üç alalım. Şu golden apple'ları alalım. Tam durumumuz gayet iyi gözüküyor. Aynen full zaten e, koruma üç yüz. Oyunda büyük ihtimal kazanırız herhalde. E, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var ki bu texture pack'ler yani daha önce videoları çekilmiş texture pack'ler de var. E, içinde daha önce videolarını çekmiş olan bazı YouTuber'ların e, videoları da var. Zaten e, araştırıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben e, o videolardan bakarak yani en fazla F P S boost arttıran e, pack'lere baktım. <laughs> Bu arkadaşlar düştüm. E, en fazla F P S boost arttıran, F P S arttıran e, texture pack'leri e, bulmaya çalıştım arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, yani zaten on tane texture pack'te şimdi iki üç tanesiyle oynayacağım ama sonrasında zaten hepsiyle e, siz indirip de oynayabilirsiniz, bakabilirsiniz yani. Abi bu arkadaşlar iyi bir şekilde rekt attık. Sen de şöyle aşağı düş. İnşallah hile demezler. E, kardeşim sen de gel şöyle. Sen de şu şekilde bir aşağı atalım. Tamam, seni de güzel bir şekilde attık diyecektim. İnşallah Ender Pearl'ü tutmaz. Tutmadı sanırsam. E, tuttu mu tutmadı her neyse. Tutmamış da olabilir, tutmuş da olabilir, sıkıntı yok. E, şimdi son bir arkadaş kaldı sanırsam. Onu da bulursa gerçekten güzel olacak yani. Şuradan bir tane de golden apple yemek istiyorum arkadaşlar. E, şimdi dediğim gibi açıklama kısmında texture pack'in e, indirme e, linki var yani, gidip de indirebilirsiniz arkadaşlar. E, gerçekten F P S artıyor. Şu an zaten F P S'imi görüyorsunuz. Şöyle C'ye basın beş yüz F P S falan çıkıyor. Ki ben videolarımda normalde bu kadar F P S almak yüz iki yüz F P S falan alıyorum normalde videolarımda. Bu arada şu arkadaş nerede ya? Şu arkadaşı da öldürüp de diğer parta geçmek istiyorum arkadaşlar.
E, tabii bütün te-, dediğim gibi bütün texture pack'lerle bu videoda oynayamam. E, çünkü video çok uzun olur. E, dakikası falan yani <laughs> bana girer yani. Kısacası kardeşim sen de gel şöyle güzel bir şekilde keselim seni de. Gel bakalım. Ya keseriz ya, senin sıkıntı yok. Gel buraya kardeşim. Tamam, bu arkadaşımızı da güzel bir şekilde kestik mi? Aynen kestik, sıkıntı yok. Bu arkadaşımızı da kestik. E, ilk partımızı çıkardık arkadaşlar. İkinci parttan devam edeceğiz. Evet dostlarım, ikinci parttan kaldığımız yerden sizlerle beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bu en iyi texture pack, e, klasörü F P S Boost texture pack klasörü serisi için arkadaşlar sizlerden bir artı iki yüz like bekliyorum. Haberiniz olsun yani. Umarım da bu videoya artı bir iki yüz like gelir arkadaşlar. Bu arada hayvan gibi şu an, e, pingim var. yüz elli ping şu an, e, ve yüz seksen gitgide artıyor yani. Yani bu şekilde iki yüz otuz bakın. Bu şekilde yani videoyu çıkarmam imkansız gibi bir şey yani. Artık, e, ölsem de atacağım çünkü gördüğünüz üzere çok fena pingim var. Bu sefer ara sıra bir pingim çıkıyor. Zaten benim de internetim iyi olmadığı için. A, baksanıza geriye atıp atıp duruyor ya. Biz yani böyle giderse şu an beş yüz ping zaten. Böyle bir ping ile, e, oynamamız mümkün değil yani. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bir texture pack'i değiştirmek istiyorum. E, yani biraz daha fazla pack'lerle oynamak istiyorum. Bu pack'i biraz in, e, bu, e, pack linkini, klasörünü indirdiğiniz zaman görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle de bir pack'imiz var. E, bu açıkçası benim çok hoşuma gitti. Çünkü ben, e, küçük kılıçlar seviyorum arkadaşlar. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur, küçük kılıçlarla oynamayı seviyorum. Buradan da güzel bir şekilde itemlerimiz çıktı. Yani tam bir Skywars pack arkadaşlar. Gerçekten efsane bir pack. Yani siz de oynamak istiyorsanız açıklama kısmından oynayabilirsiniz. Abi şunu bırakmayalım ya. Şunu gözünü seveyim bırakmayalım. Gerçekten şu an hayvan gibi bir ping problemim var. Pingim düşüyor dedikçe artacak şimdi. Ha tamam, düşmüş biraz. Şimdi şu arkadaşlar da aslında açıkçası pingten, inşallah pingten ölmem yani. E şimdi arkadaşlar zaten açıklama kısmında indirebilirsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu on tane texture pack'in hepsi sizin F P S'inizi boostlamaz arkadaşlar. Fakat bu on tane pack'in illaki bir tanesi bile olsa sizin F P S'inizi boostlayacaktır. Yani hepsini F P S boostlayacak diye bir, e, kuralı yok arkadaşlar. E, F P S boostlamayan da olacaktır. Normal böyle F P S'iniz normal olacaktır. E, bu şekilde olanlarınız da olacaktır. Bu arada arkadaşımızı düşürdük. Niye herkes bana doluyor bilmiyorum. E, ben de herkese aşağı atıyorum. Güzel bir şekilde. Bu arada üç kişi aynen. Onlar kapışsın. Ben direkt aşağı atlayacağım. Ve tamam, güzel bir şekilde aşağı atladım. Kardeşim sen de şöyle bir şekilde güzel bir şekilde düştün yani. Evet arkadaşlar, bu partide sanırsam çıkarttık mı? Adam şu an ölmedi. Neyse zaten pack'leri de görüyorsunuz arkadaşlar. Neyse ben, e, bu partide bitirdik. Üçüncü parttan devam edeceğiz. Evet dostlarım, üçüncü ve son partımızdan kaldığımız yerden sizlerle beraber devam ediyoruz. Şimdi Purple Edit bir pack'e geçtim arkadaşlar. Bu arada bu on tane texture pack'in hepsi F P S boost pack'ler, yani hepsi akıcı F P S boost texture pack'ler. Haberiniz olsun yani, zaten, e, te-, şu ana kadar oynadığım pack'lerden hepsinin akıcı olduğunu görmüşsünüzdür. Bu pack'lerin zaten videolarını bazı YouTuber'lar çekti. Ben sadece en fazla F P S boost artıran, e, texture pack'leri sizlere sunuyorum. Tabi çekmedik, YouTuber'ların çekmediği daha pack'ler de var. Bu, e, Texture pack klasörünün içinde zaten araştırıp bulabilirsiniz. Yani arkadaşlar şu an Purple bir pack'teyiz. Ve gerçekten tekrardan o kadar akıcı ki cidden çok akıcı bir pack'miş. Ee, bunu beğendim yani. Şimdi şöyle bir güzel bir şekilde ortaya gitti. Bu arada başka bir arkadaş da ortaya bir Ender Pearl attı. Ee, direkt ben gitmem lazım abi kardeşim, sen beni kesersin yani. Şu an chest plate'im yok. Chest plate'imin olmaması benim için çok büyük bir sıkıntı şu an. Abi hala abi map'leri de bilmiyorum gençler. E, map'leri de bilmediğim için sandıklarını doğal olarak nerede olduklarını da bilmiyorum. Ben sadece Golden Apple'ım var. Onun dışında chest'ler e, yok sanırsam. Aynen. Bu, burada hiç chest yok. Abi o adamı kesmeden hiçbir şey yapamam şu an. O adamı kesmem gerekiyor. Neyse ben şuradan bir yukarı çıkacağım. E, oradan sonra tepeye çıkmaya çalışacağım. Ki chest'leri açabileyim. Tamam, çok güzel bir şekilde tam denk getirmişim. Şimdi yukarı çıktık. Şöyle bir yapalım. Tam gayet güzel bir şekilde. İçeri de girebilirsek süper olur. Ee, bu arkadaşımız burada değil. Aynen burada tek e, buradalar. Okey. Gerçekten zaten görüyorsunuz texture pack o kadar akıcı ki. Yani chest'leri mesela full hızlı bir şekilde şu pack'in güzelliğinden <laughs> toplayabiliyorum açıkçası. Böyle pack'ler zaten e, ben çok hoşuma gidiyor, böyle pack'lerle oynamak benim çok hoşuma gidiyor. Ve git her gün neredeyse ben zaten texture pack'ler arıyorum yani. Daha iyi texture pack'ler arıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, tabii en güzelleriyle oynamaya çalışıyorum. Zaten videolarımdaki pack'leri de bayağı bir kişiler istiyor zaten arkadaşlar falan filan. E, bol bol kişi, biraz kişiler istiyor. <laughs> Her neyse biraz saçmaladım, kusura bakmayın. Abi şu an kılıcım gerçekten berbat. Bir kılıcım olsa... Oo kardeşim. Kardeşim. Senin canı gitmiyor ya. Nasıl yapacağız? Neyse benim de canım gitmiyor sanırsam. Kanka senin canı gitmiyor ki. Seni kessem bile ben çok güzel adam dokunamadı. Dokunamadı. Abi o golden apple'ı yeme, o golden apple'ı yeme, o golden apple'ı yeme, o golden apple'ı yeme. Ben de bir golden apple yiyeyim. Kankam seninle kapışacağız ya. Mecbur. Gel buraya gel. Ben seni keserim ya. Abi adamı ne zıplattık ha. Gerçi ölecek misin? Polis mi çağırayım? Hadi öl artık. Abi öl artık ya. Golden Apple'ın bitmiştir herhalde. Ve evet arkadaşımız sonunda bir zahmet ölebildi. Abi o kılıç bende olsaydı şu an çoktan öldürmüştüm. Adam iki saattir uğraştırdı. Her neyse gençler. Koruma üç yüz zaten full. Hiç sıkıntı yok yani. Şimdi diğer arkadaşları da bulmak istiyorum. Sanırsam biri yukarıda mı? Bir e, isim etiketi gibi bir şey gördüm. Neyse ben bir yukarı çıkacağım. Haha burada. Tamam. Sen buradasın kardeşim. Direkt o chest'leri açmana izin vermeyeceğim. Senin zaten setin kötüymüş. Abi buradaki oyuncular niye dokunamıyor ya? Tamam, güzel bir şekilde seni de kes. E, tik mi? Kestik. Tamam, bu arkadaşımızı güzel bir şekilde kesmeyi başardık. Şimdi başka bir arkadaşımız geldi abi. V S doydum ya. Ciddiyim, V S doydum. Sende bir lag gibi bir şey mi var kardeşim? Sende bu lag gibi bir şey var. Seni de güzel bir şekilde öldürdüm yani. Tamam. Ölmedin lan.
Abi başka var mı ya? Başka gelecek var mı? Ciddi ciddi abi yeter artık ya. Adamlarla V S atmaya bıktım. Bu arada arkadan Discord sesleri geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Zaten geliyordur büyük bir ihtimal. Az önce de pingim çıktı. Şu an pingim gayet iyi düzeldi yani. Başka bir arkadaşımız gelmez inşallah. Bu arada diğer kaç kişi kalmış? üç kişi kalmışız. Diğer arkadaşlar da nerede? Biri burada. Biri burada. Tamam. Birini seni kestik yani. Güzel bir şekilde kestik. İnşallah kesebiliriz. Tamam. Güzel bir şekilde kestik. Diğer arkadaş umarım gelmez. Ee, şu an yüzde yüz keser. Tamam, güzel bir şekilde. Bunu dedik. Şimdi son arkadaşları bulmak istiyorum açıkçası. Ee, bu arada bu map'te de e, büyük bir map olduğu için adam bulmak gerçekten zor olacak. Ki pusula vesaire hiçbir şey yok. Bu da büyük bir sıkıntı. Neyse, umarım arkadaşlar buraya gelir yani. Bu, e, tabi bulamazsam da keserim. Abi Discord'dan çok fena bir spam yiyorum şu an. E, kusura bakmayın cidden. Şöyle bir çıkalım yukarı. Şöyle bir daha çıkalım. Neredesin ya? Kardeşim neredesin? Bir an önce göster yüzünü de. Ortada falan da yok diyecektim. Orada mısın? Aynen öyle, oradasın. İnşallah da tutturmayı başarırız yani, boşu boşuna oyunu kaybetmem. Tamam abi, tutturduğum yere bakar mısın? Tutturduğum yere bakar mısın? Kardeşim boşuna uğraşma. Seni de güzel bir şekilde kestik yani. Evet arkadaşlar, lobimize giderek videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, e, videomuz buraya kadardı. Yine farklı bir texture pack'teyim. Şu an beş tane farklı texture pack sundum yani sizlere. Bu da beşincisi yani. Çok fazla bir şey gözükmüyor ama, ama artık zaten pack'lerin açıklama kısmına indirerek e, nasıl pack'ler olduğunu hepsini ayrı ayrı inceleyebilirsiniz. Yani gerçekten F P S arttıran texture pack'ler hepsi. Tabii şu an F P S'i neden düşük diyeceksiniz. Lobide fazla seri F P S düşük zaten büyük bir lobi olduğu için. Neyse arkadaşlar, fazla lafı uzatmak istemiyorum. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Texture pack'leri açıklama kısmına indirmeyi unutmayın. Bu videoda bir iki yüz like gelirse gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay Quartarmy.